السلام عليكم طبعا نحن بعفرين اليوم تفاجأنا من يومين بوجود مقبرة داخل المدينة منطقة شارع الفيلات İlk başta selamünaleyküm. Ben Afrin Meclis Başkanıyım. Burada diyor biz iki gün önce şok olduk diyor. Bir duyum duyduk. Afrin'de bir toplu mezarlık bulunduğunu kazı işlerine başlandı. Mekan mevcut dahil medine, bin Abniye, Manzıqet al villat. Afrin şehir merkezinde villalar caddesinde bulunan toplu mezarlık. Tabuğan daha cihet muhtısa, taraf al, adet cüses mevcudu tekşif makbara mevcudu? Tabii ki e, yetkili kurum e, birimler e, konuya müdahale etti. Kazı işlerine başlandı. Tefajana ve Tabii ki e, biz diyor kazı işleri başladığında başlarında duyuyorduk. E, ş, e, cesetleri gördüklerimizden diyor e, biraz çok olduk. Toplu bir şekilde gömülmüşler. Poşetler içerisinde Nas herkesi toplu bir mezarlara koymuş, üzerlerini kapatmışlar. Tabii adetle alan ulaştı 68 ceset. Tabii ki bulunan ceset sayıları şu ana kadar 68 ceset. Bu şeyin yani bölge mevcudu, بين الابنيه. Gördüğünüz gibi bölgede insanlarla ya binaların arasında olmuş. Yani toplum yerleşim alanında. Taban sakin afferin. Killiadna da ne ara bilmiyorum. Bu bölgede hayır mafi ana mezbara. Tabii ki biz Afrinli olarak diyor bu bölgede mezarlık olduğundan haberimiz bilgimiz yoktu. Walakin esnaa fakiret tovajud elhazb, fi ktirr aşkars elon, Tabii ki buralar PKK terör örgütü kontrolü elindeyken çok insanlar bilir, onlara karşı gelen şahısların kaybolması, infaz edilmeleri duyumları vardı. <سؤال> الاحتمال كبير انه يكون هالمكان هذا هو المكان اللي كان يدفنوا فيه الاشخاص المعارضين كانوا لهم طبعا كي احتمال لا بو مزارلك تا او كايبولان onların karşısında duran toplu mezarlığı olabilir حاله في, في, في جهات مختصرة رح تشوف تحلل الجثث هي تشوف عيدي لمين هي لاي لأ اشخاص المنطقه هي في كثير ناس اهالي اولادهم مفقودين بانتظار يعرفوا مصير اولادهم Tabii ki yetkililer bu konuyu takip ediyor. Bu cesetlerin kime ait olduğu tespit edilene kadar işle devam edilecek. Nokta asası şu, her <laughs> mekânda liste mevvera, bir mekân tam defen aşkasa al agel. Asla al. Tabii ki burası bu gördüğünüz alan mezarlık değil. Burası yerleşim alanı içerisinde bir boş araziye, çabuk olarak, acele olarak gömülmüş. They do